Rüyada hastalık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Hastalık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada hastalık görmek. Hastalık hasta olduğunuzu gördüyseniz, geçici bir hastalığa yakalanacaksınız. Yakın bir akrabanızla tartışabilirsiniz. Ani kararlar almamaya özen gösterin. Kişinin tam tersi iyi olduğunu açıklar. Ama bazen olduğu gibi de çıkabilir. Rüyada hasta veya hastalık görmek iyi. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.